İçerik üretmek istiyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim? Bak, içerik üretmek istiyorsan sana direkt samimi anlatayım ben. Bir içerik türü bulman lazım. İçerik türü seçiminde insanların yaptığı en büyük hata, içerik üretmek isteyenlere benden tavsiyeler. Tamam mı? Naçizane yıllardır bu sektörün içindeyim. 2 yıldır aktif içerik üretiyorum. 6. sınıftan beri sektörün içerisindeyim. Editörlük yaptım, kurgu yaptım, tasarımcılık yaptım falan, az çok biliyorum bu sektörü. Bir içerik türü bulmanız lazım kesinlikle. Ama bu içerik türü diyorsam da yani size bu ya kesinlikle bu diss değil. Ne olur beni yanlış anlamasın kimse. İşte bir niş seçin. Şu çok izleniyor, bu çok izleniyor. Hayır, o zaman marka olamazsınız. O zaman en fazla Shorts'tan AdSense gelirinden para kazanan biri olursunuz. İz bırakmak istiyorsanız yapmanız gereken şey şu. Bir içerik fikri bulun. Bu içerik fikri en nefret ettiğiniz anda, en tükendiğiniz anda, uykusuzluktan gözünüzün aktığı, masa başında uyuyakaldığınız anda bile devam edeceğiniz kadar sevdiğiniz bir içerik türü olsun. Neden bu cümleyi kuruyorum? Kesinlikle ajitasyon değil. Ben bu masada çok uyudum. Yatağım burada. Bak, yatağım burada. Ben bu masada çok uyudum. İyi ki de uyudum. Ben içerik üretmeye aşığım. Şu an yaptığım içeriğime aşığım. Bence benim yolum bu. Bu arada her YouTuber'ın yolu farklıdır. Benim yolum bu. Gerçekten aşkla sanat olarak üretebileceğiniz bir içerik türü bulun. Normal hayatınızda sevdiğiniz bir şey olsun. Ben çocukluğumdan beri creepypasta okuyorum. Arkadaşlar, ben 6. sınıfa giderken Vinnie Paz End of the Days diye bir şarkı var. Şarkının içi tamamen komplo teorileriyle dolu. Ya onu dinleyip gece uyuyamıyordum ben. Yıllardır komplo teorileri okurum, dinlerim. Creepypasta Facebook sayfası yönettim arkadaşlarımla. Creepypasta Facebook grubu yönettim. Yani hikayeli oyunlar oynayıp onlar üzerine yazılar yazdım Facebook'umda, Facebook gruplarında. Bu benim sevdiğim bir şeydi. Sevdiğiniz bir içerik türü bulun. O içerik türünde yurt dışında içerik üreten herkesi yalayıp yutun. Bu şu demek değil. Gidin ondan içeriği araklayın. MP4 indirin, Türkçe dublajlayın. Hayır. Her ne kadar yaygın bir yanılgı olarak insanlar benim yabancıların içeriklerini Türkçe'ye çevirip paylaştığımı düşünse de hayır, ben her videoma ciddi bir miktarda para harcıyorum. Sahnelerin yapımı için vesaire, materyaller, o bu şu falan. Bazı videolarımın müziklerini besteletiyorum vesaire vesaire. Yani orijinal bir iş üretmek ve yurt dışında bu işi yapanlardan daha iyi yapmak için emek harcıyorum. Yurt dışındakileri izleyin ama kopyalamayın. Kopyaladığınızda sırıtır. Onlardan daha iyi yapmaya çalışın. Ben açıkça söyleyebilirim. Ben bu işe başladığımda örnek aldığım pek çok isimden daha iyi içerik üretiyorum. Kimden daha iyi üretmiyorumdur? Lemino'dan hala daha iyi ürettiğimi düşünmüyorum ama birkaç kanaldan, yani şimdi isim verip şunlardan daha iyiyim demek istemiyorum ama yurt dışındaki içerik üreticilerini yalayıp yutun. Neyi doğru yaptıklarını, her şeylerini değil, neyi doğru yaptıklarını yalayıp yutun abi. Eleştiri mi yapacaksın? Eleştiri kanallarını izle yurt dışındaki. Ha, ben şöyle bir şey düşünüyorum. Türkiye'deki eleştiri kanalları yurt dışındaki eleştiri kanallarını, çok affedersiniz arkadaşlar, ayakta Türkiye'de eleştiri konsepti son yıllarda bence çok gelişti. Artık eleştiri yani böyle kaydı açıp evet arkadaşlar bugün Başo'yu eleştireceğiz, saçını değil de hani adam gerçekten kayda bastıktan sonra kayda değer bir şeyler söylüyor bence. Gerçekten bir eleştiri yapıyor. Böyle düşünüyorum. Türkiye'deki eleştiri kanallarına bakın. Yurt dışındaki eleştiri kanallarına bakın ve neyi doğru yaptıklarını analiz edin. Ders çalışır gibi. Bakın benim hala şurada içeride bir defterimde Disrupt'ı izlerken, Lemino'yu izlerken aldığım notlar duruyor. Ben not alarak video izliyorum. Ders çalışır gibi yurt dışındaki kanalları izlemeniz lazım. Bu noktadan sonra yani ders çalışır gibi YouTuber izleme işini hallettikten sonra içerik üretmeye başlayın. Ama içerik üretmeye şöyle başlamayın. Bir tane video yaptım. 10 izlendi ya, ben bırakıyorum içi. Hayır. 10 izleneceksin zaten. Bazen 10 izlendikten sonra attığın video 2 izlenecek. Baban bile izlemeyecek seni. Ama önemli olan disiplin. Önemli olan sürdürülebilirlik. Kendinize sürdürülebilir bir yol seçin. Şimdi ben kaliteli işler yapıyorum diye ben görüyorum. YouTube'a yeni yeni başlayan arkadaşlar böyle adamın editörlük geçmişi var. Oturuyor birden şey diyor. Ben Başo'ya rakip olacağım. Daha dur be a**ına koyayım yani. Affedersiniz arkadaşlar, abiler, ablalar, kardeşler. Bir dur daha yani. Adam direkt ilk hedefi benim. Başo'ya rakip olacağım. Ya ol. Keşke herkes benden iyi içerik üretse be. Keşke herkes benden iyi içerik üretse yani. Çok isterim. Ama sürdürülebilir değil. Yaparsın, benden iyi içerik yaparsın. Bir ayını verirsin bir videoya yaparsın. Ama sen bir ayda benden iyi bir video yaparken ben bir ayda kendi kalitemde 6 video yaparım. İnsanlar 6 video yapanı tercih eder. Sürdürülebilirlik önemli. Kitlenin her zaman karşısına çıkmak önemli. İnsanlarla devamlı etkileşimde olabilmek önemli. O yüzden sürdürülebilir bir içerik üretme yolu seçin. Sürdürülebilirliği sağlayabileceğiniz bir video düzeni seçin. Mesela benim videolarımda sürdürülebilir olan şey ne? Introlarımı en çok emeği harcarım. Geri kalan kısmı nanayko. Nanay. Şimdi şöyle abi, sürdürülebilir olmayan bir düzende atıyorum 6 ayda bir, işte yılda bir video atarak bir yerlere varamaz mıyım? Saniye kadar özel içerik üretmiyorsan varamazsın. Bir Fern değilsen varamazsın. Bir Disrupt, bir Lemino değilsen varamazsın. Üzgünüm. Ha varsan da gelir noktasında canın çok sıkılır. Ayda 6 video atan ama 200 bin izlenen adam yani herhalde daha iyi para kazanıyordur. O yüzden sürdürülebilir bir şey seçersen daha da iyi para kazanırsın. Erlik nasıl yaptı o zaman? Kanka örnek verdiğin adam Erlik be. Öh yani. Erlik oğlum yani. Erlik daha yani. <laughs> Anladın mı? İstisnalar kaideyi bozmaz oğlum. Erlik yani. Şapka taksam şu an önüme alırım. Sürdürülebilirliği hallettikten sonra diğer YouTuber'larla arkadaş ol. Verebileceğim bir tavsiye daha. Dostluktan maraz doğmaz. İyilikten maraz doğmaz. İnsanlarla tanış. Diğer YouTuber'lara respect at. Network'ünün gelişmesi, aynı meslekten olduğun arkadaşların olması iyi bir şey. İçerik üretmeye başladığınızda bana yazın arkadaşlar. Ben her birinizi, bak geçmişte benle ilgili böyle küfürlü mesajlar yazmış olun, Umrumda değil. Bana içeriğinizi atın, izlerim, yardımcı olurum. Ben kin tutabilen bir adam değilim. Ben sağda solda benle ilgili kötü yorum yazan 1000 tane adam görüyorum sosyal medyada. Yazarım genelde, selam, eleştirini birebir dinlemek isterim diye dinlerim ve dikkate alırım. Benle ilgili ya bana atın, çekinmeyin. Bu klibi izliyor ve beni sevmiyorsanız, içerik üretmeye başlarsanız seve seve yardımcı olurum. Atın abi içeriğinizi. Ben izler ve yardımcı olurum. Belki sahne bile yaparım yani yardımcı olmak için. İçerik üretin yani. Verebileceğim tavsiye herhalde şu anlık var mı başka bir düşüneyim. Boş zamanlarınızda sahne yapın. Kitap okuyun. Kitap, kitap. Kitap okuyun. Kitap okuyun. Oğlum kesinlikle kitap okuyun ya. Harbi söylüyorum, kitap okuyun. Tekst yazımınızı güçlendirebilecek en iyi şey o. Onun yanında da bir de kitabı şöyle okuyun. Random bir kitap seçiyorum şuradan. Gülmeyin yapacağım şeye, s**erim. Bu benim sırrım bu arada. Direkt paylaşıyorum sizinle. İşte çekinmem ama. Ben ne biliyorsam alın. Benden de daha iyi içerik üretin. Şimdi bilim en azından içinizdeki gözlemcinin parçacık alanlarının tepki göstermesine neden olduğunu ileri sürerek size verdiğim bilginin bir kısmını kanıtlama yoluna girmiştir. Dahası bilim enerjinin bir dalga formunda olduğunu ve bu dalganın sadece bir dalga gibi hareket etmediğini, onun gözlemlendiği anda çökerek katı forma dönüşebildiğini söylemektedir. Bir konuşursunuz. Bak bir konuşursunuz bunu yaptıktan sonra. Yani bana diksiyon dersi aldın diye soruyorsunuz ya, almadım. Diksiyonum çok mu iyi? Hiçbir fikrim yok. Belki değildir belki yani bu işin profesyonellerine göre. Ama kulağa hoş gelen bir konuşmam olmasının tek sebebi bu. Sesli kitap okumam. Böyle kalem şey yaparak. Bu bayağı önemli. Aklınızda bulunsun. Başka verebileceğim tavsiye, müzik dinleyin bol bol. Videoların en fazla şey yapabileceği, ne denir, video ya bir izleyiciyi videonuzda fazla tutacak şey her zaman için doğru müzik seçimidir. Doğru müzik seçin. Müzik dinleyin. Bol bol müzik dinleyin boş vakitlerinizde. O önemli bayağı yani. Müzik meselesi önemli. Ama müzik dinleyin derken de şey yapmayın yani. Filiz Kemal agresif Jim Funk dinlemeyin. Yani ne bileyim, en basitinden no copyright müzikler dinleyin. No copyright müzikler dinleyin. İşinizi ilerleyen noktada, ilerleyen süreçte çok rahatlatacak bir şey. Punk rock dinlesem olur mu? Videonda punk rock kullanmak ister misin bilmiyorum be. Ne bileyim, Mozart dinle, Beethoven dinle, Chopin dinle. İşine yarar. Bach dinle. Bach'ın videolarda kullanılabilecek bomba.com müzikleri var. Mesela bu gider yüksek ihtimalle bir videoya. Benim direkt aklıma sahne geliyor şu an. 1000 tane sahne geldi şu an. Yani manyak şeyler çıkartırsınız ya arkadaşlar. Veya ne bileyim, ben videolarda çok kullanıyorum. Vivaldi'nin 4 mevsimini dinleyin. Yani o direkt tüm 4 mevsimden bir video çıkar. Öyle. Yani müzik dinleyin işte kısaca. Bir de hayal kurun ya. Verebileceğim max tavsiye bu. Thumbnail'larla ilgili tavsiye vermedim. Ona da geleyim. İçeriklerinizi nasıl ilgi çekici yaparsınız ondan da bahsedeyim. İçeriğini nasıl ilgi çekici yaparsın abi? Thumbnail'ında bir özne olması lazım. Yardımcı özne olması lazım. Thumbnail'larını yaparken her zaman 1280'e 720'de veya 1920'ye 1080'de değil, 1920'ye 1080'de yapıp onu küçültüp hani bir YouTube thumbnail'ındaymış gibi bakman lazım. Büyükte detaylar çok havalı olabilir ama o havalı olan detaylar küçükte, yani izleyicilere önerildiği şekilde gözükmeyeceği için havalı olmaz. Bir özne olsun thumbnail'ınızda her zaman. Bunu nasıl koyarsanız koyun. Ne olur benimki veya Charm'ınki gibi yapmayın. Bir özne, video ile ilgili bir arka plan, yardımcı özneler ve bir yazı. Ortaya yazı yazmayı herkes yapıyor. Sağa veya sola yazabilirsiniz. İnsanlar video başlıklarınızı hiçbir zaman okumaz. Başlıklar çok önemli değil. Her zaman thumbnail'ı korkunç yapın. Thumbnail'ı çekici yapın. Thumbnail'ınız videoyu izletecek şeydir. Yazacağınız ana cümleyi, başlığı her zaman thumbnail'a yazın. Videonun başlığına değil. Veya ikisine de yazın. Videoda yazdığınız tekstin introsunu, intro kısmını her zaman açıklamaya yapıştırın. Etiketler her zaman video başlığıyla ilgili olsun. Örneğin videonuzun başlığı devlet başkanlarının olduğu yasaklı deep web videosunun gerçekleri. Bu cümleler kesinlikle video açıklamasında da geçmeli ve etikette de geçmeli ve üçlemeli olmalı. Etiketler şöyle olmalı. Devlet başkanlarının olduğu yasaklı deep web videosunun gerçekleri. Devlet, etiketleri sayıyorum. Devlet başkanlarının olduğu yasaklı deep web videosunun gerçekler. Devam. Deep web videosunun gerçekleri. Deep web videosu. Deep web videolar. Yasaklı Deep Web videosu, yasaklı Deep Web videoları, yasaklı Deep Web siteleri. Etiketler böyle olacak. Bu videonuzun SEO'sunu yüksek tutar. Aratıldığında veya önerildiğinde sizinki daha öne çıkar. Onun dışında verebileceğim tavsiye, olur da sponsorluk alacak olursanız bana yazın. Sizin için pazarlık yaparım sponsorlarla. Bu kadar. Herhalde verebileceğim overall YouTube'la ilgili tüm tavsiyeler bunlar. Bunları da bu arada para verseniz alamazsınız. Kimse size anlatmaz.